Hilmi Bey'le görüşmeye şimdi mi gideceksin?
Evet, sonra da hastaneye.
İnşallah bugün güzel haberler alırız.
İnşallah.
Adnan, ne yapmak istediğini biliyorum. Belki de yalıyı almayı teklif edeceksin.
Aynen öyle düşünüyorum.
İyi günler size.
İyi günler.
Bence çok duygusal davranıyorsun. Bu kriz ortamında Firdevs Hanım için niye böyle bir şey yapasın ki?
Ben Bihter için alacağım o yalıyı. Onun için de önemli olduğunu biliyorum.
Kusura bakma. İşinize karışmış gibi olmak istemem ama Firdevs Hanım'a belki başka bir şekilde yardım etsen. Bir iş kurmasını sağlasan mesela. Bihter'in daha çok hoşuna gider. Ben öyle düşünüyorum.
Neyse, bunları daha sonra konuşuruz.
Tamam canım. Ara lütfen. Bizi merakta bırakma.
Hoşça kal.
Selametle efendim.
Sağ ol. Hoşça kal. Kolay gelsin.
Anneme bir şey mi oldu?
Gözünüz aydın.
Ne oldu?
Hayati fonksiyonları iyiye gidiyor. Akciğerleri normal işlevlerini yerine getirmeye başladı.
İnanmıyorum Nihat. <laughs>
Böyle devam ederse akşama yoğun bakımdan çıkarırız.
Ne diyorsunuz? Duyuyor musun Nihat?
Çok sevindim canım.
Yoğun bakımdan çıkacakmış. Kurtuldu.
Evet.
<laughs> Hemen Bihter'i arayalım. Elim titriyor.
Gel otur şöyle.
Bihter. Bihter annem hayati tehlikeyi atlattı. İyileşiyor. Kurtuldu. Bihter ara beni hemen.
Adnan Bey'den arayalım.
Efendim Nihat. Ne diyorsun? Çok sevindim. Hadi gözünüz aydın. Bihter'le konuşabilir miyim? Hastanedeyim demişti. Öyle mi? Hayır, bu sabah erken çıkmış da. Belki de ben hastaneye gittiğini düşündüm. Anladım. Tamam, görüşürüz. Dön bir yerden, hastaneye gidiyoruz.
Peki efendim.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakın.
Bihter, merak ettim seni. Görüşürüz. Neredeydin canım, merak ettik.
Biraz dolaştım, hava aldım.
Sana mesaj bıraktım kaç tane.
Telefonumu açmayı unuttum. Ne oldu?
Annen iyileşiyor Bihter.
Normal solunum başlamış. Bugün odaya bile çıkarabilirlermiş. Ben girdim yanına. Sen de gir.
Firdevs Yöreoğlu'nu görmek istiyorum.
Tabii. Şunları giyin lütfen.
Senden özür dileyecek değilim. Bugün öğrendiklerim için sana şefkat gösterecek değilim. Sevdiğin adamla bizim için gitmemişsin. Ne büyük fedakarlık.
Kızlarımı yüzü yerde gezdirmem demişsin. Babamı zor zamanında bırakmak istememişsin. Yaşamak istediklerinden vazgeçmişsin. Ne büyük fedakarlık. Bunların hiçbiri bizi aldattığın gerçeğini değiştirmiyor anne. Keşke biraz değiştirebilse. Ama değiştirmiyor işte. Efendim?
Bırakın. Bırakın. Öleyim. Hiçbir yere gidemezsin Firdevs Hanım. Hiçbir yere gidemezsin anne. Firdevs Hanım geri döndü.